Merhaba, hiç düşündünüz mü? Ayaklarımızın altındaki o kahverengi örtü gerçekten sadece taş ve tozdan mı ibaret? Aslında toprak, sandığımızdan çok daha fazlası. O yaşayan, nefes alan bir ekosistemdir. Bugün toprak neden canlıdır sorusunun cevabını birlikte keşfedeceğiz. Toprak, milyarlarca mikroorganizma ile doludur. Bir avuç sağlıklı toprakta, dünya üzerindeki insan sayısından daha fazla bakteri, mantar, alg ve yaşar. Gözle göremesek de bu canlılar, toprağın dengesini sağlar. Solucanlar, karıncalar, böcekler. Hepsi toprağın içinde yaşar, tüneller açar. Organik maddeleri ayrıştırır ve toprağı havalandırır. Yani toprak, içinde sürekli bir döngü ve etkileşim olan canlı bir sistemdir. Ölü yapraklar düşer, mikroorganizmalar bunları parçalar. Ortaya çıkan besinler bitkilere ulaşır. Bu da hayvanlara ve insanlara besin olarak geri döner. Toprak sadece canlı barındırmaz, aynı zamanda yaşam üretir. Bitkiler kökleriyle toprağa tutunur. Oradan su ve besin alır. Bu bitkiler ise oksijen üretir. İklimi dengeler, su döngüsüne katkı sağlar. Toprak ayrıca karbonu da depolayarak küresel ısınmayı yavaşlatan bir rol üstlenir. Kısacası toprak sadece bir yüzey değil, hayatı taşıyan, besleyen, dengeleyen bir canlı dokudur. Toprağın canlı olduğunu anlamak, ona nasıl davranmamız gerektiğini de gösterir. Kimyasal ilaçlar, aşırı tarım, ormansızlaşma. Tüm bunlar toprağın canlılığını öldürür. Oysa toprağı korursak, suyu, havayı, doğayı ve geleceğimizi de korumuş oluruz. Unutmayın, doğadaki her adım topraktan başlar. Çünkü toprak canlıdır ve biz onun sağlığıyla doğrudan bağlantılıyız. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.